Temkinli hareket çocuğun özellikle bir yere çıkarken, merdivenden inerken, parkta oynarken, yani hareket ederken çok daha dikkatli ve yavaş bir şekilde hareket etmesidir. Temkinli hareket eden çocuklarda zıplamada, tırmanmada, takla atmada, koşmada da sıkıntılar beklenmektedir. Temkinli hareket kesinlikle çocuğun kişilik yapısından kaynaklanmaz. Temkinli hareket eden çocukların ebeveynleri bu durumu çocuğun garantici yapısına bağlasalar da bu yanlıştır. Hiçbir çocuk özgüveni yetersiz olduğu için ya da kişilik özelliğinden dolayı temkinli hareket etmez. Temkinli çocukların vestibüler sistemi yani denge sistemi aşırı hassastır. Bu çocuklar için hareket etmek keyifli değildir, hareketi tehlikeli bulmaktadırlar. Temkinli hareket çocuğun özellikle bir yere çıkarken, merdivenden inerken, parkta oynarken, yani hareket ederken çok daha dikkatli ve yavaş bir şekilde hareket etmesidir. Temkinli hareket eden çocuklarda zıplamada, tırmanmada, takla atmada, koşmada da sıkıntılar beklenmektedir. Temkinli hareket kesinlikle çocuğun kişilik yapısından kaynaklanmaz. Temkinli hareket eden çocukların ebeveynleri bu durumu çocuğun garantici yapısına bağlasalar da bu yanlıştır. Hiçbir çocuk özgüveni yetersiz olduğu için ya da kişilik özelliğinden dolayı temkinli hareket etmez. Temkinli çocukların vestibüler sistemi yani denge sistemi aşırı